Hepsi birbirinden kıymetli, hepsi kendi alanında uzman, iş insanı, e, bütün
Ulan bu saatten sonra bir şey yapamayız dedim. Yarın ararım. Tamam.
Kendilerine hayırlı olsun ziyaretlerinde bulunmak için gerek ben gerek meclis başkanımız ve yönetim kurulu üyeleriyle beraber ilk resmi ziyaretimizi e, borsamıza gerçekleştirdik. Hem değerli başkanımıza hem yönetim kuruluna hem de meclis başkanımız Erdoğan Bey'e yeni görevlerinde başarılar, Malatya'ya hayırlı işler yapmalarını temenni ettiğimizi ifade etmek için buradayız. Bizler sivil toplum örgütü olarak birlikte bütünlük içerisinde bundan sonraki görev süremiz içerisinde geçmişte de gene aynı şekilde daha iç içe, daha yakın, gerçekten halkın, bizim üyelerimizin iradelerini sahaya yansıtabilecek bütünlük içerisinde görev yapacağımızı buradan da Malatya kamuoyuna ifade etmek istiyoruz. Umut ediyoruz ki üyelerimizin tercihiyle güven tazeleyen gerek ticaret borsası gerek ticaret odası üyelerinin iradesini sahaya yansıtarak onların sesi olur, onların problemlerini çözmek için gayret gösterir. Üyelerimizin bu noktada vermiş olduğu teveccühü de faydalı işlere dönüştürürüz.
e, meclis üyelerine, yönetim kuruluna e, ve Sayın Başkan'a e, biz de e, başarılar diliyoruz. Yapmış oldukları bu ziyaretten dolayı da tekrar teşekkür ediyoruz. Malatya ekonomisini, Malatya iş dünyasını, iş insanlarını gerek tarım alanında hizmet veren, gerekse sanayi alanında hizmet veren, gerekse esnaf olarak hizmet veren bütün arkadaşlarımızı ve kardeşlerimizi temsil ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde birlikte ve beraber Malatya'nın bütün e, gerek sivil toplum örgütü olarak gerekse ekonomi alanında birlikte çalışma fırsatları yaratarak hep beraber hizmet vereceğiz.